Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Şöyle hepinize kucak dolusu çiçekli günler diliyorum Mevlana diyarından. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Şöyle mutfaktaki çiçeklerimden şöyle küçük bir gösteri yapmak istedim sizlere bugün. Şöyle küçük bir paylaşım yapmak istedim. Mutfaktaki çiçeklerimin neden e, yılbaşı çiçeklerimi mutfağa koydum ondan bahsedeceğim sizlere. Yılbaşı çiçekleri nerede olmalı, nereyi sever ondan bahsedeceğim. Ve şöyle ektiğim kalanşolarım geçen hafta. Şimdilik şöyle sağlıklı gözüküyorlar arkadaşlar. Şurada da güzeller güzeli aloe veram var. Şurada da aloe veramın yavruları var gördüğünüz gibi. Evet, şurada bir de annesinin güzeli var arkadaşlar. Şu güzelliğe şöyle bir maşallah yazar mısınız sarı yılbaşı çiçeğime? Evet, e, yılbaşı çiçekleri nerede olmalı? Şimdi tekrar gene ondan bahsedeceğim. Bununla ilgili yorumlar alıyorum. Yılbaşı çiçeğim büyümüyor diyorlar. Yorumlarda sizlere ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Benim mutfağım serin. E, doğalgazın havalandırmasından dolayı mutfağım hafif serin. O yüzden bu şekilde ben yılbaşı çiçeklerimi mutfağa aldım. Mutfağa aldıktan sonra şu yeni çıkan dalları daha bir parlak olmaya başladı ve şuralardan yeni yeni dallar fışkırmaya başladı arkadaşlar. Serin ortamı seviyor. Dik güneşi sevmiyor arkadaşlar. Bu da Paskalya yılbaşı çiçeğim. Bu da senede iki defa açar. Bakın mutfağa aldıktan sonra buradan yavru da verdi. Sıcağı ve güneşi sevmeyen bir çiçek. Yazın ilkbaharın hemen böyle ortalık ılıman olduğu zaman ben bunları direkt balkona atıyorum arkadaşlar. Balkonda duracaklar. Ondan sonra ne zamana kadar? Ekim ayına kadar. Çünkü baharın soğuğunu da yemesi lazım. Ama tabii çok aşırı soğuk değil. Ee, sonbaharın soğuğunu da yemesi lazım ki kışın bu şekilde patır patır çiçek açabilsin. Çok suyu seven bir çiçek değil. Suyu sevmeyen bir çiçek. Çünkü kaktüsgillerden olduğu için arkadaşlar. Bakın Paskalya kaktüsüm. Bu da benim Paskalya yılbaşım. Kenarları tüylü tüylü bu şekilde. Bu da kan kırmızısı açacak arkadaşlar inşallah bahara. Allah izin verirse. Bu şekilde ben e, yılbaşı çiçeklerimi balkona, mutfağa koydum pardon. Çünkü sıcağı seven bir çiçek değil. Suyu da sevmez. Şöyle şu güzelliğe bakar mısınız? Nasıl güzel açtı arkadaşlar şöyle. Allah'ım. Bir, bir bunun güzelliğine hayranım. Mutfağa gelip gittikçe bakıyorum. Bir de şunun güzelliğine. Evet, bu çiçeğim de benim kızım göndermişti. Erken gelen doğum günü hediyesi. Daha doğum günümü var ama olsun. Ee, bana sürpriz yapmak istemiş. Bir de şöyle e, gözyaşı çiçeği diyorlar. Hatta yorumlarda sormuştum arkadaşlar bu çiçek ne çiçeği diye. Gözyaşı çiçeği diyorlar. Ben de benzettim gözyaşı çiçeğini ama yorumlarda da demiştim zaten. Bakın şurada da bir sürü yavrular var. Sanki şöyle görünüşü de aslan ağzı gibi arkadaşlar, öyle değil mi? Ben birazcık da öyle gördüm sanki.
Şurada geçen haftalarda ekmiş olduğum kalanşo çiçeklerim var. Sanki şöyle biraz tutmuş gibiler. Çünkü mutfağım e, şöyle aydınlık ama çok güneş gören bir yer değil. Güneş görüyor da mutfağım e, şimdi karlı ve bulanık hava olduğu için, hava hep bulanık olduğu için bu da benim çiçeklerime işine yaradığını düşünüyorum. Çünkü çiçekleri ektiğim zaman e, aydınlık ama güneş olmayan yere ek koyuyorum arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir hafta oldu ben bunları ekeli herhalde. Unuttum da ne zaman ektiğimi de unuttum. Şöyle menekşelerimin köklenmesini bekliyorum suda. Şu da kızımın uğur böceği zarfı. Mutfaktaki çiçeklerim bunlarla sınırlı değil tabi. Cam önündeki çiçeklerim de var. Onları da bir başka videoda göstereceğim inşallah. Şöyle aloe veram var. Aloe vera hem sağlık açısından hem cilde olsun çok faydalı bir çiçek arkadaşlar. Şöyle kenarlara bakın, sanki testere şey gibi. İçinde jel olan, bakın şu kalınlığa bakar mısınız? Aloe veram çok güzelleşmeye başladı. Bu şekilde dolgulu jel sahibi olan bir çiçek arkadaşlar. Bununla hem ciltlere kür maske yapılıyor hem çiçeklere maske yapılıyor. Ee, ben şuradan yavrudan aldım. Şuraya da ektim. Gördüğünüz gibi inşallah daha bunu tutmadığı belli değil. Tutmasını bekliyorum. Bu da çok sulanmayı sevmiyor arkadaşlar. Bu da kaktüsgüllerden. Aloe vera da kaktüsgüllerden. Çünkü kenarların bu şekilde tırtıllı olmasından belli zaten. Çok sulanmayı sevmiyor. Serin ortamı seviyor ama aydınlık. Yalnız güneş, güneşi de çok sevmiyor. Aloe vera da öyle. Aynı yılbaşı çiçeği gibi arkadaşlar. Serin ortamı seven çiçekleri bu şekilde mutfağıma getirdim. Şöyle şu güzelliğime bir maşallah dersiniz artık. Maşallah subhanallah. Tomurcuklarının güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kırmızı ne pembe. Şu anki rengi kendi rengi arkadaşlar. Toprağı tamamen kurumayınca su vermiyorum. Suyu seven bir çiçek değil yılbaşı çiçeği. Kalanşo çiçeği. Eğer küllenme hastalığı olmazsa her zaman her yerde çok güzel coşkulu bir büyüyen çiçek arkadaşlar. Evet, bugün sizlere şöyle mutfağımdaki çiçeklerden e, gösterdim. Beğeniler ve yorumları eksik etmeyin diyorum. Sizlerin beğenisi, yorumu bizler için çok önemli. Şöyle yılbaşı çiçeğimle de veda ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.